Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dün geldik. Güzel balıklar gördük. Zargana, yazılı vesaire. Dün küçük takım getirmedim. Şimdi Fujin Zigi 7 sardin rengiyle deneyeceğim. Arkadaşım Burak, o da jig denemesi yapacak. Hadi bize rast gelsin. Tekrardan bir zarganalarla uğraşacağız. Yazılı denk gelebilir. Güzel bir görüntü olsun ya. Hadi bize rast gelsin. İlk atışta alabilir miyiz acaba? <laughs> Evet arkadaşlar, bir tane balık aldım. <laughs>
Ben de bırakmayıp da ben bırakma yapayım lan. Kaçırma lütfen.
Hadi hadi hadi, gel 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 gel. Ne geldin? Abi Trakonya'ya bak. Trakonya'ya bak. <laughs> Trakonya'ya bak, Trakonya'ya. Vay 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 vay.
Değil mi oğlum manyak?
Hayır hayır. Evet arkadaşlar, bir tane Trakonya yakaladım.
Trofe.
Ah, trofelerinde trofeye yakın. Trofe olmuş artık. Şimdik. He?
Dediydim ya sana buradan aldım bunu.
He he. Arkadaşlar bakın, şimdi ben size bir şey göstereceğim. Şöyle bir dikkatli olalım. Benim pensemi çıkartayım da. Hatta şurada gripper'ım var. Şu gripper'la şey yapayım. Arkadaşlarım. Aç ağzını. Hadi bebek. Çık.
Alacak mı lan?
He?
Alacak değil mi?
Tabii canım. Pensemi de çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Bir dakika.
Yoksa hayatınız kayar.
<laughs> Bana pek fazla dokunmuyor arkadaşlar da, bir sokar acısı gibi yapıyor. Tabii ki de yine bir tedbirli olmak lazım. Ya belli olmaz, birinci de belki.
Bendeki bayağı büyük soktum ağlar.
Tamam bekle güzelim.
Sardin. Beyaz sardin.
Evet arkadaşlar bakın.
Aman birader üstüme üstüme düşer.
Şuradaki siyah dikenleri görüyorsunuz değil mi? Oralara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Trakonya. Evet arkadaşlar hadi bakalım bize rast gelsin. Evet arkadaşlar Burak da aldı. Dünkünün acısını çıkartıyoruz arkadaşlar. Hadi Burak. Hadi bakalım sıra sende. Dünkünün acısını çıkartalım arkadaşlar ya. Dün balıkları o kadar gördük. He?
Bugün iki nasıl dönmemiş inşallah.
Hayır hayır.
Bak bak.
Ha, ufak bir laos. Olsun yine eğlenceli. İstire arkadaşlar. Hadi bakalım Burak bize rast gelsin. Devamı gelir inşallah.
Hadi bakalım. İyi de gel.
Haydi büyü de gel. Hemen gitti taş altına.
İnerken al. Oğlum bu kalamaya zaten balık hayatı. Tamam. Kalama komple kapalıydı. Ya şu tarafa şöyle atmasa. Deniz sadece şey olsa hani. Abi ufak direkt yakalarsan direkt yapalım.
Aldım.
Gözünü seveyim bak.
Dönmüş. Bırakma burada olmaz da öteki tarafa gideriz.
Nereye? Çünkü yere.
He. Oho. Nereye gitti lan bu?
İnerken aldım.
Evet arkadaşlar. Burak bir tane daha aldı. Hem de bayağı büyük lan. Zargana olabilir hem de ki bak. Hadi Burak. Hem de zargana büyük ihtimalle bizim olan. Koparmasa iyi ya. Zargana zargana o yo Laos'muş la. <laughs> <laughs>
Ava devam.
Ava devam, hadi bakalım.
Güzel boy.
Big boy. Good boy.
Güzelmiş de lan. Elim acıdı. Elim yapma, bırakacağım. Oo, çakıyorsun iğnelerini. İğneleri çakıyor bana. Oh birader şey gibi bakıyor ya. Bak bak hiç şey yok. Gözüne takılıyor. Dur oğlum, dur oğlum. Dur oğlum.
Aha, abo. Gayanın arasından Laos bir çıktı geldi temin. Saldırıyordun. Aha. Aha gitti. Bay bay.
Yok gitsin.
Bekle.
Geldi.
Ha?
Atayım mı?
Salla salla. Bir jig atalım bari 20 gram ya. Yarım saat, bir saat içinde 3 kere aldı bıraktı. Hadi inşallah önümüzde bir sürü oynak var. Biraz önce kamerayı açsaydım keşke ya. Jig'i aldıydı ya.
Vallahi ben çok ya. Üstüden vuramıyorum. Tamam.
Sanki dikkat et. Balık öyle bir yemleniyor ki arkadaşlar. Ya öyle böyle değil.
Ama nasibimizde varsa illa kalırız ya. Bir tanesinde şu buruna karşı orada şorjige çok sağlam vurdu. Onun da birazdan diş izlerini gösteririm arkadaşlar. Üst taraftan almış. Sonra şu tarafta, şurada kamışımın ucunda. Orada da zigiyle yapıştırdım, tasmalayamadım. Şimdi de önümde yine bastı. 3 tane vuruş aldık ama daha bindiremedik. Sezon açılmış arkadaşlar. Havalar bayağı ısındı. Şu an güneş tepemizde olmasına rağmen rüzgar karayel olduğu için hava serin. Evet arkadaşlar, aldım. Kankicim. He? Yazılı değil, zargana. Sonunda ya. Sonunda arkadaşlar, sonunda.
Süreye süreye.
Gerçekten devam et, devam et, devam et, devam et.
Hayır hayır, zargan sürüsü değil de.
Evet arkadaşlar. Sonunda bir tane yakalayabildim. Sonunda yakalayabildim arkadaşlar.
Ben seni yere alayım, bunu bırakma yaparım.
Çok şükür. Yola. Çok şükür arkadaşlar. Bir tane yakalayabildim.
Sabahtan beridir uğraş didin, uğraş didin.
Beynine çaktı baba.
<laughs> Neredesin lan sen? Neredesin? Nereye gittin? Ha, seni gidi seni ha. Ha, seni gidi seni. Anam. <laughs> Kanki kamerayı tut da.
Alttan geçen kefalleri görecektik.
Kamerayı tut da kamerayı.
Hı.
Yavaş.
Ne yaptı? Nasıl çıkarıyor?
Dikkat et düşürme. Heh. Çevir bak.
Çekiyor şu an.
Aynen öyle. Sabahtan beri arkadaşlar. Uğraş dedin, uğraş dedin.
Şu an tut şu an.
Bir tane zargan aldık. Oh. Şuralar da önümüzden geziyordu. Ama sabahleyin ki olan 3 tane yazılı kaçırdık.
Altından geçen.
Burak arkadaşım da kaçırdı. O yazılılar çok güzeldi arkadaşlar. Kameraya alamadım. Ama olsun. Bir tane trakonya ve bir tane zarganamız var. Ava devam. <laughs> Üst tarafa bas ver. Evet arkadaşlar, yakaladım. Topla kanki şeyi. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Kanki. Kanki geç. Kanki bunu şey yapmayalım. Çok sağlam birader bu kuzu.
Kuzu mu?
Kuzu. Kuzu kuzu kuzu.
Bekle. Kerem şunu tut Kerem. Şunu tut Kerem. Kerem şunu tut çabuk. Kaldıracağım onu.
Geldi geldi. Taşa sürtme. Geldi. Çekil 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 çekil. Oh be.
Bravo be.
Ah!
Bravo. Buyurun abi.
Gidiyormuş. Tut tut. Lan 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 lan.
Olsun. Olsun siktir et. Çektin mi? Ha? Peşine geziyor kuzular.
Zaten şeyi koparmış.
Neyi? Açtı mi?
Asistin birini koparmış.
Hani? Kopsun.
Abi keşke şuraya araya atsaydık onu amına koyayım ya. Nereden gitti hayvan amına? Balını sikeyim ya. Oğlum şuradan kaydı gitti ya.
Bunun peşine dolaşmıyorsa şerefsizim bunlar.
Ananı sikeyim ya. Videosu çektim değil mi abi? Amına koyayım ya.
Evet arkadaşlar aldım.
Aldı mı?
Kuzu.
Kuzu mu?
Kuzu kuzu kuzu.
Kuzu mu?
Kuzu kuzu. Bıraktı mı?
Hayır.
Hayır, bana doğru yüzüyor. Bıraktı ya la. Hayır, bana doğru yüzüyor. Geliyor geliyor geliyor. Bırak.
Güzel bende.
Baraküda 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 baraküda.
Oğlum dur amına koyayım.
<laughs> Baraküda.
Oh.
Amına koyayım neye geldi hayvan ya?
Ya ben.
Geldik onda. Ben onunla soğudu da aldım.
Ya. Evet arkadaşlar.
Turna hep dur ha. Şeye mi geçen yoksa?
Ha.
Evet arkadaşlar. Şöyle Savage Gear.
Vurmayı yapıyor ki zaten burası sürekli. Kendin bilmiyor musun?
Güzel de ha turna.
Ha?
Bayağı iyi turna. Ağzını koparırsın.
Evet arkadaşlar. Şöyle Savage Gear Needle Jig'le.
Elinden kaydı o.
Needle Jig 40 gram arkadaşlar. Pink rengi. Onu da yakaladık. Biraz önce kuzuyu kaçırmıştık. Şimdi de bir tane baraküdeyi bindirdik arkadaşlar. Biraz önce bir tane daha vurdu. Onu kameraya alamadım. O da kuzu olması lazım. Of, kızılar bir git. Evet arkadaşlar. <laughs>
Kaçır abi ya.
Bak yengece bak. Puh.
Abi eldiven kanallar var.
Oh.
Kendin kırparsın tamam.
Vallahi gerek yok. Öyle olsun. Evet arkadaşlar, avımızı burada bitirdik. Güzel avlar yaşadık. Aylar sonunda arkadaşım Burak'la beraber tekrardan ava geldik. İşte sabahtan 3 tane yazılı kaçırdım ben Şorcik'le. Burak kardeşini bir tane kaçırdı. Sürü girdi önümüze. O kadar denedik. Yazılı alamadık ama bir tane kuzu almıştık. O da nasip değilmiş. Asistan koptu.
Balıklarımız burada.
Bir tane baraküda, bir tane zarganamız var.
Selamünaleyküm.
İşte gidere yaklaşalım, bir tane daha yapabilir miyiz diye düşünüyoruz.
Meramız Ula Gölet.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeneceğinizi umuyorum. Uzun zamandan beridir YouTube'a video atmadım, balığa gidemedim. Biraz rahatsızlıktan dolayı, işlerin yoğunluğundan dolayı size çok teşekkür eder. Kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Herkese rast gelsin.